Kanalımıza hoş geldiniz. Fırında patates köfte tarifi için öncelikle yarım kilogram kadar kıymanın içerisine bir çay bardağı kadar blenderdan geçirdiğiniz ekmek kırıntısına ve bir orta boy kuru soğanı yine robottan geçirerek içerisine ilave ediniz. İstenilen baharatları ve tuzu içerisine ilave edin. Daha sonra iyice elinizle yoğurmaya başlayın. Elinizde tamamen bütün malzemeleri karıştıracak şekilde iyice yoğurun. Daha sonra bir fırın kalıbınızın içerisine güzelce yuvarlayarak, yaklaşık ceviz büyüklüğünde yuvarlayarak alt tarafına güzelce dizin. Bütün köfteler bitene kadar bu işlemi uygulayın. İstediğiniz büyüklükte yapabilirsiniz. Benim tercihim ceviz büyüklüğünde yuvarlaklar oluşturmaktı. Köfteleri hazırladıktan sonra dört adet patatesi istediğiniz şekilde dilimleyerek aradaki boşluklara veya üzerine güzelce dizin. Köfteleri ve patatesleri muntazam bir şekilde dizdikten sonra ayrı bir tavanın içerisinde yaklaşık yarım yemek kaşığı kadar domates, yarım yemek kaşığı kadar da biber salçasını birkaç yemek kaşığı sıvı yağla beraber iyice kavuralım. Kavurduktan sonra salçanın bu çiğliğini iyice alalım. Aldıktan sonra içerisine suyunu koyarak bu şekilde sosumuzu hazırlayalım. Toplamda iki iki buçuk su bardağı kadar su ilave ettim sosuma. Tamamen üzerini, köftelerin üzerine geçecek şekilde sosumu koydum. iki yüz derecelik fırında pişmeye bıraktım. Deneyecek olanlar için şimdiden afiyet olsun. Görüşmek üzere.